Merhaba arkadaşlar, bu videoda platonun ne olduğundan bahsedeceğim ve ağırlık çalışırken platolardan nasıl kurtulmamız gerektiğini özetleyeceğim. Herhangi bir işte başarılı olmak istiyorsanız ilk olarak şunu anlamanız lazım ki gelişiminiz her zaman lineer bir şekilde yükselmeyecektir. Kimi zaman istediğiniz sonuçları alamadığınız dönemlere denk geleceksiniz ve biz buna plato diyoruz. Amacınız ne olursa olsun platoya denk geleceğinizin farkında olun fakat uzun süre platonun içerisinde kalmanın da normal olmadığının farkına varın. Bunu çözebilmek için neler yapabileceğimize bakalım. Platoya girmemizde ve platodan çıkmamızdaki en önemli etken davranışımızdır. Spora ilk başladığımız zaman davranışımız olması gerektiği gibidir. Heyecanla sporumuzu yaparız ve disiplinle beslenme ve dinlenmemizi yoluna koyarız. Fakat daha sonra davranışımız yavaş yavaş bozulduğu için disiplinimiz de bozulacaktır. Bu davranışı tekrardan geri kazanmanın en kolay yollarından birisi çevremizde davranışı düzgün insanları, motivasyonu yüksek insanları bulundurmaktır. Kendinizi plato içerisinde bulduğunuz zaman bakmanız gereken ilk şey programınızı düzgün yapıp yapmadığınızdır. Birçok insan programını kaçırdığı için, takibini yapamadığı için alacağı sonuçlarda düşüyor ve hatayı çok farklı yerlerde arıyor. Bakmanız gereken ilk şey programınız düzgün yapılıp yapılmadığıdır. Genelde problem de beslenmede olur. Eğer bir süredir disiplinli bir şekilde harfi harfine programınızı uygulamanıza rağmen gelişme kaydedememişseniz artık yeni bir program tercih etmenin vakti gelmiştir. Beslenmenizde de aynı şekilde tekrar bir hesaplama yapıp kalori ve protein ihtiyacınızı tekrar gözden geçirip vitamin, mineral eksiklikleriniz varsa bunların farkına varıp bunları çözmeye çalışmanız gerekiyor. Antrenmanda yapacağınız şey ise antrenman sıklığınızı biraz daha artırabilirsiniz. Eğer zaten haftanın beş altı günü çalışıyorsanız antrenmanınızı daha akıllı bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Bunun yanında progressive overload yaparak daha ağır çalışmaya yoğunlaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, platolar bu şekilde. Platodan kurtulmak için yapmanız gerekenler basitçe bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.